Evet arkadaşlar. Birinci çekilişimize hoş geldiniz. Tam tamına 3 kişi katıldı çekilişimize arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Birinci kişi arkadaşlar. Gösteremiyorlar. Egemen. Egemen arkadaşımız. Diğer kişi arkadaşlar. Semih arkadaşımız ve diğer kişi arkadaşlar. Dahan arkadaşımız çekilişe katıldı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi atacağız. Bakın. Hakkaniyetli davranıyoruz. Kesinlikle geçen çekilişlerde de öyle yaptık. Bu sefer de öyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Attım. Attım. Attım arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Sol elimle çekiyorum. Sol elimle çekiyorum. Bakmıyorum. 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 Çektim. Ve arkadaşlar, Egemen arkadaşımıza çıkıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir kere daha çıkmıştı, ona yine çıkıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.